At silahını, kıpırdama. At, at!
Sinan. Allah'ım ne olur. Sinan. Sinan. Sinan burada. Sinan, Sinan ablacığım yanındayım, yalvarırım aç gözünü Sinan buradayım.
Çok kanaması var.
Tansiyonu düşüyor.
Sinan, Sinan beni duyuyor musun? Ne olur dayan ablacığım, ne olur bir tanem. Sinan. Ablacığım, Sinan beni duyuyor musun? Sinan.
Hanımefendi izin verin lütfen.
Sinan seni çok seviyorum ablacığım.
Hocam!
Hüdaverdi, sen nereden duydun da geldin?
Duymadım hocam. Gördüm. Şuradan geçiyordum, gördüm geldim.
Hadi kardeşim.
Ne oluyor burada? Nereye götürüyorsunuz hocamı?
Yürü git kardeşim, hadi Allah Allah.
Gitmem. Ya hocamı da bırakın ya da beni de alın.
Tamam Hüdaverdi. Sen dükkandan Kurt Bey'i ara, durumu bildir. Tamam hadi.
Tamam hocam, ararım. Ara dedi. Kurt Bey ara dedi.
Allah'ım ne olur Sinan'a bir şey olmasın ne olur. Of.
Sevda? Hah. Anneciğim neredesin ya? Öldüm meraktan. Sinan nerede?
Anne.
Ne var anneciğim, ne oldu ya?
Ne olmuş Hayriye?
Ne?
Ne olmuş ya? Çıldırtma adamı. Ne olmuş?
Sinan vurulmuş. Annem.
Alo, Sevda. Annen de baban da konuşacak halde değiller. Ama iyiler, merak etme, ben yanlarındayım. Hangi hastanedeymiş Sinan?
Ya pilot, biz niye dönüp dolaşıp bu eczanenin önüne geliyoruz kardeşim?
Hı. Var ki bir bildiğimiz geliyoruz Vedat. Her şeyi izah mı edeceğiz?
Hayır yok da yani Ali...
Yok da ne? Sorma o zaman Vedat. Oğlum siz demediniz mi lan bu Sinan mıydı neydi en son burada görülmüş diye?
Sinan'ı mı? Onun için üç sokak demiştik pilot.
Ha.
Vereceksin dedim sana. Bak ver diyorum, ver. Yıkarım bu eczaneyi başına senin. Ver.
Ne oluyor lan orada?
Ver şu ilaçları, ver. Hadi versene. Ver bunları hadi.
Duygu kızım ver gitsin, ver.
Reçetesiz ilaç vermiyoruz dedim. Anlamıyor musunuz?
Anlamıyorum. Hele ilaçsız hiç anlamıyorum. Bak yıkacağım bu eczaneyi başınıza sizin.
Ah, tamam beyefendi, tamam sakin olun. Kızım neyse buradaki ilaçlar bul ver gitsin.
Ha şöyle.
Tamam.
Adam olun.
Ne yapıyorsun lan sen?
Duygu ne yapıyorsun?
Bu haplar için kırmızı reçete lazım. Ama sizin derdinizin ilaç olmadığı belli.
Ben şimdi gösteririm sana. Vereceksin hepsini. Vereceksin dedim sana.
Polis ara anne.
Ha polis.
Yıkacağım bu dükkanı başınıza. Yıkacağım.
Ne oluyor burada?
Sen de kimsin be? Ha? Sen de kimsin lan?
Benim kim olduğumun bir önemi yok. Senin derdin ne, sen onu söyle.
Karı istediğim ilaçları vermiyor.
Ağzınızı toplayın beyefendi.
Ben döküyorum. Siz toplayın. Ha?
Sizin gibi şiddet bağımlılarını tımarhaneye kapatmak lazım.
Bak güzel kardeşim. Öfke aklın düşmanıdır. Sen şimdi biraz sakinleş. Konuşarak anlaşalım. Hı?
Tamam.
Şiddet ilkel insanların işidir.
Hı hı.
Medeni olmak lazım, değil mi?
Lan vır vır etme. Bak bas git. Bak öfkemi senden çıkarmayayım lan. Hı.
Sen şimdi şunları al. Hadi şimdi uza. Yani git başka eczaneden yap alışverişini.
Bak burayı dümdüz edecektim var ya. Siz o kerize dua edin lan. Çok şükür.
Sen niye para verdin o adama? Her böyle sesini yükseltenin sesini kesmek için para mı veriyorsun?
Duygu, kızım teşekkür etsene beyefendiye. Bak biz daha fazla zarar görmeyelim diye bir sürü masrafa girdi.
Girmeseydi. Ya ben mi dedim adama para ver diye anne? Hem sen niye geldin yine? Hay Allah'ım ya.
Duygu abla, ben bir krem.
Görmüyor musun buranın halini Ezgi? Hadi canım sonra gel. Hadi.
Tamam o zaman ben sonra <laughs> gelirim.
Sen müdahale etmeseydin polis gelip yakalayacaktı o adamı. Şimdi yaptığı yanına kar kaldı.
Aa, kalmaz kalmaz. Biz onun icabına bakarız. Yani hiçbir suç cezasız kalmaz. Sonuçta ilahi adalet var değil mi?
Tabii tabii. Siz bakmayın ona. O da gerildi tabii biraz. Ben size bir çay söyleyeyim. Sakinleşelim hepimiz. Çay iyi olur. Tamam. Söylüyorum. 3 çay.
Ben toplarım.